Merhum Elmalılı Hamdi Yazır'ın Kur'an-ı Kerim mealinden. Karia Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Karia, kapı çalan demektir ve kıyamet kastedilmiştir. Kureyş suresinden sonra Mekke'de inmiştir, on bir ayettir. Bu surede kıyametin kopuşunda meydana gelecek olaylardan ve insanın akıbetinden söz edilmiştir. Birinci ayet. Karia, çarpacak kıyamet. Nedir o Karia? Karia'nın ne olduğunu sen bilir misin? O gün insanlar yayılmış pervaneler gibi olurlar. Dağlar atılmış renkli yünler gibi olur. O gün kimin tartıları ağır basarsa o, hoşnut olacağı bir hayat içindedir. Sekizinci ayet. Kimin tartıları hafif gelirse, onun anası da varacağı yerde, sığınacağı durağı haviye, uçurumdur. O uçurumun ne olduğunu sen nereden bileceksin? O kızgın bir ateştir. Azim olan Allah doğru söyledi.